üç. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir videodayız. Bugün ne mi yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizlerle Yuotube Life oynuyoruz. Yanımda Musa var. Musa, selamünaleyküm.
Aleykümselam. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Evet. Olmazsanız evinize karabasan açlık yüz. Aa kanka gel hadi başlayalım. Evet, açlığımız yüzde otuza indiği için bu oyunun ismi abi. Bu oyunun amacı ne? Bildiğiniz YouTube. YouTube'da ne yapıyorsunuz gerçek hayat?
Yani YouTuber oluyoruz.
Evet. Gel. Normalde gerçek hayatta da YouTube'uz. Oyunda da YouTube'uz. Çok güzel.
Oğlum bu ne? Oyun YouTuber videosu, YouTube videosu çekiyoruz. Oyunun içinde de YouTube videosu çekiyoruz. Tövbe ne oluyor?
<laughs> Beyler beyler ne çekelim?
Şimdi biz hangisinde YouTuber'ız? Gerçek hayatta mı oyunda mı? Bir karar ver.
Evet. Ben buna çok iyi değilim ya. Şimdi bak. Editleme kısmında hiç de iyi değilim beyler. Onu söyleyeyim size bak. Bunda güzel. yetmiş sekiz. Uuu doksan dört. Özür dilerim. Yükle. Beyler yüklesin bu.
The Murderer iki. Oğlum bu ne ya?
Murder Mystery çek.
Record diyeyim.
Geliştirme.
Evet. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Garip garip bir şeyler var.
Beyler biraz kasabilir, bu normal çünkü bu oyunun O B S açınca zaten çok kasıyor. Ben de o yüzden biraz çok şeyim.
Of. Abi çok iyi.
Dayı ben iki yüz elli lira aldım. Oo, yüz bin abonem oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Ne ne ne.
Aa.
Basit kastım.
Ben editi bayağı kötü yaptım.
Ya ben en son ikini yüz yirmi üç yaptım en son ikini ya.
Neyse. Senin açlığın kaç?
Güzel var herhalde. Şimdi beyler bakın, bu yüz, yüz bin buraya, bir milyon buraya, pardon bir milyon buraya, on milyon buraya.
Oo. Keşke gerçek hayatta da böyle olsa ya. İlk videomu bakayım yüz on, yüz yirmi, yüz otuz kişi izledi.
He ya. Aa, Brookhaven.
seksen beş bin abone yok, on bir bin abone mi oldu? dört neyse boş.
Evet. Beyler videoya like atmamanızı istiyoruz.
Keşke gerçek hayatta.
Videoya like, like atmazsanız daha güzel oluyor değil mi?
Şu hani şu işaret var ya. Bu arada yakında kameralı video gelecek. Onu söyleyeyim. Baştan söyleyeyim.
Aynen facecam'li video gelecek.
Kameram hazır. Ee, gelecek. Onu söyleyeyim.
Benimki değil.
Sadece gelmemesinin sebebi şu.
<laughs>
Ee, şimdi ben direkt kamera göstermek istemiyorum.
Ekipman yok.
otuz abone olduğumda göstereceğim. Şu an facecam açık işte zaten. Hadi yani zaten Discord'u vereceğim. Discord'a gelip görebilirsin bak. Discord'a gelin yüzümü gösteririm. Ama YouTube'da gösteremem hocam. YouTube'da e, bir olay var çünkü onu halledeceğiz bak. Siz sadece bana güvenin. Beyler yirmi ooo.
Canlı yayın da açacağız arkadaşlar.
Canlı yayın olayını halletmeye çalışıyoruz aynı zamanda. Onu da halledeceğiz. Kanka kırk yedi bin liram var.
kırk yedi bin lira değil hanım benim. Onu dolar.
Oo kanka ben de seksen üç K'lıkla ben yüz K yapıp iki monitör yapacağım ya. Kasa kaç istiyor? yüz on K. Aa, oğlum bende en kötü kasa var. Şunu al bari. Olaya bak. Beyler, e, daha fazla video istiyorsanız like atmayı unutmayın. Zaten unutmuyorsunuz. Ben bunun editiyle bir de ulaşacağım. O da var. Neyse tamam bak ben sizi seviyorum. Daha demin Play Store'a girelim dedim. Şaka maka on beş Robux geldi. Arkadaşlar yakın zamanda çok güzel bir oyuna gireceğiz. yirmi beş Robux'luk bir oyun. Ona kasıyoruz Musa'yla. Ben aldım. Musa'ya kasıyoruz.
Onun adını söyleme de bari şey olsun.
Yok söylemeyeceğim, o sürpriz. Onu onlar tahmin etsin artık.
Merak etsinler.
Evet. Yakın zamanda gelecek. Merak etmeyin, zaten şu an çok az bir Robux'umuz kaldı. Hatta bitirdik, o kadar söyleyeyim. Sadece e, o bir hafta sonra çekeceğiz videoları yani. Her şeyi hazırlayacağız. Beklemede kalın siz. Bak siz beklemede kalın.
Yani cumartesi pazar günü büyük ihtimalle videolar gelecek.
Aynen. Siz sadece beklemede kalın aga. Gerisi bizde. Oo iyi sen de videom ha. Kaç K? altmış K.
Ben canlı yayın açtım.
Ya canlı yayın çok vermiyor ya. Beni yüz yirmi üç kişi izledi. kırk üç K para. Güzel. Bir kere daha video. Brookhaven. Rekord. Sonra Murder Mystery'de çekeceğim ya.
Oğlum.
Murder Mystery'yi seviyorum. Bama baba. Oo çok iyi. Güzel iş diyor. Editini en kötü yapmaya çalışacağım. Neyse en güzel en güzel. Of, doksan sekiz. elli dört. Bak bunu çok iyi yapacağım, emin olabilirsiniz. yetmiş yedi çok kötü. Ama doksan dört de yapacaktım ben. Neyse editleme yetmiş yedi beyler. Yine iyi. yüz, yüz on K para şey yapayım. yüz K para yapayım. İki monitör yapacağım. Oğlum ben var ya çok güzel yapmışım. Kanka. Sence Tamam gönder envanteri. Lan! Ben kanka sıkıntılıyım. Be, ne oldu biliyor musun? Ha geldi. Allah'ıma şükürler olsun. Bir anda gitti dedim şey plaket. Kanka benim yüz on sekiz k param var. yüz on k'ya gidip monitör alacağım. Beyler telefona gerek yok. Telefon neymiş?
Ay bu çok kötü veriyor. Ben rekor.
Tele Telefonla giderken ben basıyorum ya. Az para verse de. Basak aga.
Hadi edit.
yüz on k'lık monitör aldım. Çok iyi. Peki bu kaç istiyor? Şu mu şey? Bakalım bu kaç istiyor? altmış dokuz k. Oo bu değil. Tam bunu altmış dokuz k artı altmış dokuz k artı seksen üç k. Tamam. İzleyin iki dakikada nasıl yapıyorum? Bilgisayarımız oğlum mis gibi mis gibi.
Oğlum bu arada bak biz bir tane edit uygulaması kullanıyoruz arkadaşlar.
Evet.
O edit uygulamasında keşke onda da bu kadar hızlı böyle yüklense.
Evet. <laughs> Evet.
Yani şöyle videoyu çekiyoruz, editliyoruz. Editi bilgisayara yüklüyoruz. Ee, neredeyse yok o kadar değil de. Yarım saat, bir saat sonra bakıyoruz bilgisayara indirilmiş. Onu YouTube'a yüklüyoruz. Yani birazcık emek veriyoruz.
Ee, şimdi ilk önce videoyu bak.
Onu like'la gösterebilirsin.
Ben bir keresinde otuz dakikalık video çekmiştim. Size anlatayım ne olduğunu. Bak çektim otuz dakikalık videoyu. Editini biz abi editi çok iyi yaptığımız için çok uğraşıyoruz bazı konularda. Kesme olsun, ekleme olsun. Çünkü bazı konularda size o konu, şeyi gösterirsek siz sıkılırsınız yani. Biz oraları editledik. Mesela iki saat editini yaptım. Bir de daha yükledi üç saat. Bir de ben bunu daha yükledim üç buçuk saat.
Ya.
O kadar söyleyeyim.
Bir de bazen arkadaşlar video çekecek, yani çekmek çok istemiyoruz. Canımız çok sıkılıyor. Bazen çekiyoruz üç gün sonra ertesi,
Evet. O da oluyor.
yani o yüzden video gelmiyor. Benim kanala zaten bizimkiler biliyor mikrofon, o yüzden video atamıyordum. Ama şu ördek videosu geldi.
Şimdi de çok iyi değil ama yine iyi.
Herkes dedi uzun zaman sonra bir video, uzun zaman sonra böyle bir mutlu ettiler. Sağ olsunlar.
Beyler YouTuber Life'in bu arada bölüm ikisi gelecek, haberiniz olsun ha.
Ve ben çok
Yani onu söyleyeyim.
hem de bak ekiple gelsin. İşte üç kişi.
Evet, ekiple gelmesini istiyorsanız beş like atın. beş like atarsanız veririm. Onun dışında vermem.
beş like atarsanız ekiple gelir.
Evet. Kaç dakika olmuş?
İlk attığım videoda dört bin dolarım oldu. Şimdi iki bin dolarım var.
Ben kaç...
Ama on beş
Oo kanka kaç izleniyorum biliyor musun? bir milyon ulaştım şimdi izlenmem. bir milyon beş yüz bin. Milyon iki milyon. Üf. üç milyon.
dolara şu
üç milyon yüz bin. Kanka ben bir milyona ulaşmak üzereyim. Oo, bam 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 bam.
milyon oldu. Ben yatak koydum. Enerji.
Muhteşem. Enerji, enerji.
Tamam.
Beyler bilerek ne yapacağım izleyin. Sıfır birlik edit yaptım. Sıfır birlik edit. Editleme kırk dokuz. <laughs>
Bunu severler mi acaba?
Severler severler.
Şu oyunu.
Oğlum bu plaket niye ters oluyor ya? Ha düz. Ben görüyorum. Kaç izlenmiş videom? Çok az izlendi lan editsiz. Demek ki edit. Aa, bir milyon dollars.
Aha. Arkadaşlar Yusuf atladıkça atlıyor ya.
Tabi oğlum. Edeler. Play dance. Beyler burada video dışı oynayacağız abi biz bunu söyleyeyim. Sonra aa nasıl yaptınız ya demeyin. Çünkü video dışı oynamazsam bu oyun çok uzun. Ya.
Arkadaşlar bir videoda beş bin yok altı bin yedi bin yedi bin altı yüz doksan beş video. Benim normal abone sayım elli.
Bir şey söyleyeceğim. Musa sesin gitmemiş olabilir abi, biraz kısık geldi. Yani şey oldu, duyamadım.
Tamam yok. Çok önemli bir şey demedim.
Tamam yine söyleyeyim dedim de.
Sağ ol. Kamera aldım.
Benim bilgisayarım var ya, iki monitörlü. Klavye şekil. F. Cüpepet. Records.
Hayatı yaşıyorsun.
Tabi oğlum.
Yaşıyorsun bu hayatı. beş yüz heh be.
Kusursuz. Beyler bu editini var ya mükemmel yapıcı. Kabloları ba. Ya Allah aşkına video çekerken ola bak ya. Üh. Bağladım. Bam. seksen bir güzel bak. seksen üç iyi beyler. doksan üç iyi.
elli k aboneye ihtiyacım var bir sonraki oyuna.
altmış beş çok kötü. seksen tamam bak. Editleme seksene geçtiyse iyi. Ben bir bakayım kaç şey oldu. on bir dakika on beş dakikada kapatıyorum şey videoyu. Ama yarın gelecek muhtemelen editi.
Kaç izleneceğim acaba, sana söyleyeceğim Musa, dur bakalım. Oo, bayağı bir izleniyorum şu an. Abo üç milyon oldum şu an. Daha artıyor.
Ne diyorsun?
Az para verdi ya.
Bir şey diyeceğim. Ben eşyaları al. Yoksa ben boşu boşuna mı eşya aldım?
Kanka. Musa.
Heh.
Sesin kanka gidiyor, bende gidiyor, böyle söyleyeyim.
Ya hayır, ben şey bilgisayar eşya gelmiyor.
Şu an duyduğum kadarını söylüyorum. Bilgisayar eşyaları gelmiyor dedin herhalde.
Evet.
Ee, kanka aldığın anda takıyor zaten.
Alıyorum gelmiyor. Ha öyle mi? Tamam o zaman. Ben de diyorum niye takmıyor? Ben diyorum niye videolarım izlenmiyor? Yemek falan, açlık falan, enerji falan hepsi şey yapmam lazım. O yüzden güzel şey gelmiyor. Abone. Bak şu an mis gibi geldi.
Ben şu an şeylerimi düzenliyorum. Beyler ne yapacağım biliyor musunuz? Bizim bak.
Beyler derken bey.
Beyefendiler. Sevgili seyirciler.
Soyun.
Bak.
Telefonlar.
Uyuyakaldım. Abartı, sen en kötü YouTuber'sın.
Aa no lan. Oğlum Nokia otuz üç onlar.
Üf. Ben videoyu yapıyorum. Beyler. O kırk bir dolar ne yaptın oğlum be? altı yüz lira bağışladı adam bana kırk bir dolar. Troll. Tabii oğlum bizim, bizim millet toksik. Aa, özür dilerim, özür dilerim. Yo, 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 beyler sıkıntı yok ya. Tamam babam.
<laughs>
altmış bir dolar. Dark. Ne yaptınız oğlum, ne yapayım ya, özür dilerim. Oo çık yanlış. Oo elli beş tabii oğlum, ben Goat'ım. Ne zannettiniz baba?
Bir şey diyeceğim. Oyuncu koltuklarını nereden alıyor?
Troll. <laughs> Ben var ya öyle böyle beni seviyorlar ki.
Evler.
Funny. Tabii oğlum. Nasıl anlıyorum ama İngilizce. English. Turkish. Allah. Yok yok yok.
Oğlum bu oyun bitmez.
Happy. Lan oğlum daha demin dark yaptım mı kabul etmediniz şimdi. Happy yapayım kabul etmiyorlar bunlara bak ya, adamlara bak.
Kanka sen beni duyuyor musun?
Duyuyorum.
Yayını kapattım kanka ben. Neyse videoyu bitirerek gel aşağıya.
Gerçek mi?
Alo. Musika.
Geldim.
Şu telefonumu da alayım da. Kanka artık.
<laughs> Kanka Nokia otuz üç on var.
Ya ben bundan çıkamıyorum ya. Tamam istemiyorum. Çık telefon adama bak. Ya da, oğlum bu adam ne konuşuyor böyle? Ha be. Beyler videoya bakma bak şöyle. Videoya bakmayı unutmayın. Hoşça kalmayın. Kaç dakika olmuş?
Oğlum senin elini tutuyorum ben.
Evet beyler. O yüzden elimi tutmaması için yapacağım. Video like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bum bum.